Söyleyeceğiniz bir şey varsa kapatalım.
Yok, o işte tutucu kanat dediği Merdan Bey'in o karşı devrim.
Peki.
O karşı devrimciler onlar. Karşı devrimciler.
Cumhuriyet, işte Cumhuriyet'in karşı devrimcileri.
Yok, Cumhuriyet falan değil.
Aynı şey.
Yani karşı devrim.
Fransız devriminde de bu var hocam.
Fransız devrimiyle Türk devrimi tamamen ayrı. Çünkü Fransız devrimi sınıfsal devrim.
Fransız devriminde de var, İngiliz devriminde de var.
Onlar sınıfsal. Türkiye'de o sınıf yok.
Hocam Türkiye'de bakın, Türkiye'de 1923 ideolojik ve siyasal olarak bir burjuva demokratik devrimdir.
Yani Türkiye'de İstiklal Savaşı var. Yok canım, ne burjuvası?
Öyle.
Burjuva yok ki.
Hocam Marksist literatüre çok yabancısınız, uzaksınız.
Ya
Yani
bir dakika bak. Şimdi son dakikada bunlar yakışmıyor.
ama bu değerlendirmeye alakası yok derseniz olmaz.
Bak bunları yapmayın. Bunları yapmayın.
Benim değerlendirmem, hayır.
Ama çok ayıp ediyorsunuz.
Ayıp falan etmiyorum hocam. Niye sinirleniyorsunuz?
Ben size daha birkaç yıl Marksizmi okuturum. Böyle konuşmayın.
Hocam hayır. Hayır.
Böyle konuşmayın.
Kesinlikle. Hocam Marksist literatürde burjuva demokratik devrim diye nitelendirilir.
O Rusya'nın resmi ideolojisi.
Hayır, hiç alakası yok hocam. Hiç alakası yok.
Bırak şimdi
Üçüncü Enternasyonel'in değerlendirmesi hocam.
bir defa bak.
Hocam Üçüncü Enternasyonel'in değerlendirmesi. Niye sinirleniyorsunuz?
Tabii çünkü
Resmi ideoloji falan değil. Batılı Marksistler de böyle değerlendirir Cumhuriyet devrimini. Yani
ben daha siz doğmadan Moskova baskısı İngilizce kitaplardan çalışıyordum Marksizmi. Siz daha doğmamıştınız.
hocam olabilir.
Onun için haddinizi bilin.
Ben haddimi biliyorum hocam. Niye sinirleniyorsunuz?
Evet, ne demek Marksizmi bilmiyorsun?
Marksist literatüre yabancısınız dedim, uzaksınız. Savunmuyorsunuz hocam, siz Marksist misiniz? Değilsiniz. Yani olmak zorunda da değilsiniz.
Siz siyahi misiniz?
Evet, ben aynı zamanda siyahiyim hocam.
Ve belli oluyor.
Evet, aynı zamanda siyahiyim.
İyice saçmalamaya başladınız ya.
Hocam bakın yani lütfen saygılı olun.
Ya lafa bak, Marksist misin diye. Siz nesiniz?
Hocam niye buna alınıyorsunuz? Kötü bir şey söylemedim ki ben. Siz Marksist bir literatürle, hayır Marksist bir literatürle bakmıyorsunuz tarihe.
Ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Ben böyle değerlendiriyorum.
Hayır.
Öyle mi bakıyorsunuz?
Bilmiyorsunuz. Evet, öyle bakıyorum.
Değil. Ben de öyle bakmadığınızı, yanlış yaptığınızı, yanlış baktığınızı düşünüyorum.
Siz bilmiyor, onun için bilmiyorsunuz. Onun için devrimle karşı devrimi birbirine karıştırıp, ya bak şimdi tam efendi gibi bitiriyorduk. Marksizme göre bakarsanız onun karşı devrim diyalektiği içinde olduğunu göreceksiniz.
Tam da öyle bakıyorum hocam ben.
Tutucu mutucu kanat değil o.
Ben tam da öyle bakıyorum hocam. Ben sizin de öyle bakmanızı öneriyorum.
Tutamıyorsunuz, kendinizi tutamıyorsunuz.
Hiç alakası yok hocam ama bana hakaret etme hakkınız yok.
Yok, siz hakareti size.
Yani lütfen. Saygı sınırları içinde kalın ve öyle sürdürelim lütfen.
Sizden kaynaklı.
Öyle bir şey yok. Ben yani sözünüzü geri alıyorsunuz.